Bugün
Yozgat'ta Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın koordinasyonunda yürürlüğe konulan, Erken Yaşta ve Zorla Evliliklerle Mücadele Eylem Planı çerçevesinde, 2022 yılı içerisinde 1428 hane ziyareti gerçekleştirilirken 3478 kişi ile de özel görüşme yapıldı.
Düzeyinin artırılması, daha sonra evliliği anladıktan sonra evliliğin gerçekleştirilmesini istiyoruz.
Konuda da son sırada.
Kırşehir de iyidir. Kırşehir de iyidir.
Çaylar. Çaylar.
Misafirleri böyle.
Araştırmaları sonucunda şiddetin sebeplerine bakıldığında erken yaşta
Ya şöyle bakıyor bana. Böyle çekiyor. Hepsi biliyor yalan söylüyor. En cahili benim lise mezunuyum. Nasıl yalan söylüyor.
Maşallah. Lise var değil mi abi?
Sen çektin ya.
Yok mu? Taşımalı mı gidiyorsun?
8 yıla döndü.
Erken yaşta evlilik dediğimiz şey taraflardan en az bir tanesinin 18 yaşından küçük olduğu evliliklerdir. Erken yaşta evlendiği için erken cinsel birliktelik yaşıyor ve erken gebelik dediğimiz adolesan gebeliklerde hem anne ölüm oranları hem de çocuk ölüm oranları maalesef ki yüksek çıkıyor. Vermiyor. Sen yeter ki oku kızım, okuluna git, ben bu işleri yaparım diyor, değil mi? Peki sizce erken yaşta evlenen kız çocuklarını neler bekler?
Arada kalıyor.
Evet.
Yani bunlar acı acı oluyor yani sonuç iyi olmuyor yani.
Sonuç evet. Evlilik
Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre 18 yaşının altındaki tüm bireyler çocuktur. Bu noktasıyla çocukların da mutlaka eğitim hakları bulunmaktadır. Çocukların gelişim süreçlerinin devam ettiği bir dönemde büyük sorumluluklar, büyük yükümlülükler altına girmemesi gerekmektedir. Baktığımız takdirde Yozgat 20. sırada bulunmakta ve bununla ilgili de İl Müdürlüğü olarak il eylem planları hazırlayarak bizim toplumumuzu bilinçlendirerek bu sayının en az düzeye, hatta hiç olmayan düzeye getirmeyi hedeflemekteyiz. Baktığımız takdirde araştırmalar yapıyoruz. Yaptığımız araştırmada evliliklerin nedenleri olarak bir, bilgi düzeyinin düşüklüğü, ikinci olarak da ailenin fertlerinin sayısının çok olması, iş gücüne efendim dahil olamamaları gibi nedenler çocukların erken yaşta evlendirilmesine neden olmaktadır. Bizler de bu gibi kasabalarda, hanelerde, ilçelerde, salonlarda eğitim düzenleyerek bir, Erken yaşta çocukların evlendirilmemesi, zorla evlendirilmemesi noktasında eğitimler veriyoruz. Çünkü ruhsal ve bedensel gelişimleri devam etmekte. Annelik ve annelik bilincinin farkında değiller. Çocuğun yetiştirilmesiyle ilgili gerekli bilgi düzeyine sahip değiller. Bugün artık toplum kabul etmeli. Çocuk diğer akranlarıyla beraber zorunlu eğitimi tamamlamalı. Kişisel olarak eğer bir olgunluğa erişmişse, ruhsal olarak bir olgunluğa erişmişse evlendirilmesi gerekli olduğunu düşünmekteyiz. Bizler ulusal eylem planlarıyla, örneğin kadının güçlendirilmesi eylem planlarıyla kişilerin mutlaka eğitim hakkından faydalanmasını istiyoruz. Eğitilen bir kadının sağlığını takip edilmesi için gerekli mekanizmaların devreye girmesini istiyoruz. Kadının toplumsal hayata katılımını önemsiyoruz. Erken yaşta ve zorla evliliklerle annelik yükümlülüğü altına giren kişilerin artık iş hayatına giremedikleri, toplumsal hayata istedikleri gibi yetişmiş bir birey olarak katılmadıklarını görüyoruz. Bu gibi olumsuzlukların engellenebilmesi için elimizden gelen gayret ve çabayı sarf ediyoruz. Bugün Yozgat ilimizde 1428 haneye ziyaretlerde bulunduk 2022 yılı içerisinde. 2023 yılı içerisinde bu hedefimizi daha da artıracağız. Ve baktığımızda da 3478 kişiyle de özel görüşmeler yaptık. Bizlere destek olan ve bu önemli bir konuda bizlerle beraber olan tüm halkımıza teşekkür ediyorum.
Yozgat Sosyal Hizmetlerinden personel geldi. Köylümüzü bilgilendirdi.
Ne konuda bilgilendirdi? Hangi konu?
Genç yaşta evlilik konusunda bize bilgiler verdiler. Köyümüz ve halkımız için iyi oldu. Hepsine teşekkür ederiz.
Biliyor muydunuz bu bilgileri daha önce?
Yani televizyonlarda KADES'le ilgili biliyorduk. Doğru olan da buydu. Bunu anlattılar. Başta müdürümüz ve basın, diğer personele teşekkür ederiz.
Dikkat ettiler.
Sosyal Hizmet'te, Yozgat Sosyal Hizmet İl Müdürlüğü'nden geldiler. Burada bize aile içi şiddet ve küçük yaşta bayanların evlendirilmesi konusunda bize bilgi verdiler.
Faydalı oldu mu abi?
Tabii ki faydalı oldu. Biz de ona göre işte önlemlerimizi alacağız. Tabii ki burada öyle bir şey yok ama yine de dikkat ediliyordu.
Ve bundan sonraki süreçte daha farklı konularla sizlerle bir araya geliriz. Değerli vaktinizi ayırdığınız için ve sabırla dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum.